Köyümüzün her tarafında kameramız var. Kameramızın bir tanesi de burasıdır. Köyümüzün girişinde kameramız vardır. Köyümüzün çeşitli yerlerinde on dört bölgesinde kamera var. Burayı cepten, İstanbul'dan izleyebiliyoruz vatandaşlarımız. on dört bölgesinden kameramız izleniyor. Köyümüzün girişi çıkışı, köyümüzün yedi yirmi dört dışından, içerisinden ve dışarısından giriş çıkışları kontrol ediyoruz. Kameralarını izliyoruz. Biliyorsun köylerde fazla vatandaşlar kalmıyor. Çoğunlukla bu hırsızlık olayı çoğaldı. Bizim burası büyük köy. Merkeze bağlı yüz elli köylerden on üçüncü sırada bir köy. Örnek bir köy. Ee, biz de burayı köyümüzün e, yedi yirmi dört izlenmesi için köyümüzün katkılarıyla, köylerin vatandaşlarımızın katkılarıyla köyümüze on dört tane kamera koyduk. Merkezimizi bu görmüş olduğunuz muhtarlıktan izliyoruz. İstanbul'daki vatandaşlarımıza da şifreyle kod verdik. Onlar da şu an köyü ve köyün genelini, giriş çıkışlarını e, izleyebiliyorlar. Bunlar da bir yaşlı olduğu için fazla dışarı çıkamıyorlar. Kendilerini güvenli hissedemiyorlar. O yüzden biz bunu kamera sistemini e, kurduk. Şu an herkes güvenli, e, rahat, giriş çıkışlarımız e, sıkıntı olmuyor. Ve hatta hatta e, diğer köylerden bazen hırsızlık oluyor. Bu yollardan geçerken kamyonlar geçiyor, araçlar, şey, hırsızlık yapan araç geçiyor. Buradan Hafik Jandarması veya Sivas Jandarmamız buradan gelip hırsızların plakatını takip ediyor. Vatandaşlar kendi bahçesine veya ahırlarına koymuşlar. Yani köyün giriş çıkışlarında yok.
İlk defa bizim bu köyde var, Akpınar köyünde.
Köyümüzü daha güzel yerlere götürmek için, daha iyi şeyler yapmak için beraberinde ekip olarak bir şeyler yapmaya çalıştık. Muhtarımızın öncülüğünde. Ee, Yine de köylülerimizin katkılarıyla ve buna karar verip ve böyle bir sistemi kurma düşüncesinde yani yardımcı oldular ve bunu da hayata geçirmiş olduk. Ve köyümüzün güvenliği açısından güzel bir şey oldu. Başka yerdeki olan olaylara bile katkıda bulunuyor yani.